Herkese merhabalar. 27 Kasım Pazartesi günü saat 12.16'da bir dolunay gerçekleşecek arkadaşlar ve oldukça sert bir dolunay maalesef. Satürn ve Mars'ın arasında ve dolunayın birbirlerine yaptığı zorlu açı bizi kendimizi ortaya koymakta oldukça zorlayacak. Bir kere dolunay gelecek bizi. Bazı şeylerin açığa çıkması ile ilgili farkına varmakla ilgili oldukça fazla gündemimiz olacak. Özellikle otoritelerle, babalar, dedeler, kanunlar, kurallarla biraz başımız dertte olabilir. Sıkıntılar yaşayabiliriz. Aile ve kariyer ve hedefler arasında kalabiliriz. Özellikle Satürn'den dolayı çok fazla baskı altında olacağız. Amaçlarımızı gerçekleştirmek için çok fazla zorlanacağız. Aynı zamanda Venüs'ün Güney Ay düğümüne gitmiş olması da biraz aşk, para ve ilişkilerle ilgili kayıplar verecek. Belki de kayıptan ziyade dengenin kaybı ile ilgili, <clears throat> kantarın topuzunu kaçırmakla ilgili gündemler verebilir ve bayağı sıkacak bizi. MC noktası Yay burcunda ve 0 derecede aslında olgunlaşmamış konuların biraz ortaya çıkmasıyla ilgili, netleşmeyen konuların ortaya çıkmasıyla ilgili ve bolluk bereket enerjisinin ya da şans ve fırsat enerjisinin kontrolünü kaybetmekle ilgili gündemler verebilir. Yükselen de Kova olduğu için Uranüs'ün de çok etkili olduğu bir dolunay gerçekleşecek ve oldukça fazla şaşırtıcı olaylar yaşayacağız. Özellikle yakın çevremizle ilgili, kardeşlerimizle ilgili çok fazla şaşırtıcı olaylar yaşayabiliriz ve burada da yine maalesef kontrol kaybı var. Dikkat etmekte fayda var. Kendinize bu dolunayda dikkat edin. Böyle sert ve ters konuşmam ama böyle gündemde iyi olan şey Merkür'ün ay düğümlerine yaptığı olumlu bir açı var ve <clears throat> tam partil aslında bu karmaşıklığın belki de sonunda amaçlarımızı gerçekleştirmek için anlaşmalar yapmak, bu gerginliğin ve tatsızlığın sonucunda belki bir anlaşmaya varmakla ilgili ya da bir konuşma yapmakla ilgili, bir imza atmakla ilgili gündemlerimiz olacaktır diyebilirim. Yani bir şeyler çok zorluyorken hayatımızda bir şeylere de sevk ediyor bizi gibi düşünebiliriz. Belki de burada Venüs'ün Güney Ay düğümüne gitmiş olması eski gündemleri, eski ilişkilerin bitmesi ya da eski maddi durumların bitmesi ve belki de yeni bir şeye evrilmesiyle ilgili bir durum. Yani burada birçok şey fark edeceğiz diyebilirim. Bir de burçlara göre değerlendirelim.
Yükselen koçların arkadaşlar 3-9 aksında gerçekleşiyor dolunay ve onların yolculuklarla ilgili, yakın çevresiyle ilgili, akrabalar, kuzenler, kardeşler, eğitimler, zihninizin çalışma yöntemiyle ilgili, yine uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmak, yabancı diller, kültürler, yabancı kimselerle ilgili ya da yurt dışında yaşayan kişilerle ilgili bazı farkındalıklar olacak. Ruhsal olarak kendinizi oldukça fazla baskı altında hissedeceksiniz ve bu sizin biraz canınızı sıkacak gibi duruyor. İyi taraf Merkür'ün de sizin uzaklar, yabancı kültürler, uluslararası ilişkiler tarafında durduğu için belki de şifanın ya da iyileşmenin ya da konuşmanın uzaklardan gelebileceğiyle ilgili de destek görüyorsunuz diyebiliriz. Yani çözüm aslında sizin kendinizde gibi duruyor arkadaşlar. Yükselen boğalar için ise 2-8 aksında gerçekleşiyor dolunay ve onların gündemi para, maddi konularla ilgili gündemlerin açığa çıkmasından ya da bu konularla ilgili gerilim yaşamaktan, duygusal davranmaktan, sahip olduğunuz paranın gerilimini yaşamaktan sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle bir erkekten gelecek etkinin sizin canınızı sıkmakla ilgili, özel eşinizin gelirinin canınızı sıkmakla ilgili durumu olabilir. Merkür yine 8. evinizde olduğu için bir şekilde anlaşmaya varıp işi çözüp belki de iyileşebileceğiniz, ruhsal olarak da iyileşebileceğiniz, belki bir anlaşma yapıp, bir konuşma yapıp, belki bir kredi çekip, bir krediye imza atıp sıkıntıyı çözebileceğiniz gündemleriniz var diyebiliriz arkadaşlar. Yükselen ikizler için ise bu dolunay ilişkiler aksında 1-7 aksında gerçekleşiyor. Karşınıza gelen insanlarla biraz sürtüşme potansiyeliniz çok fazla. Eşinizle ya da karşınıza gelen erkek figürlerle gerilim yaşama potansiyeliniz çok fazla. Bu gerilimin aslında sebebi hedefleriniz ve kariyerinizle ilgili olabilir. Bundan dolayı gerilim yaşıyor olabilirsiniz. Ancak Merkür'ün yine 7. evinizde olmuş olması <clears throat> yine birliktelik ve ortaklıkla ilgili bazı kararlar verip belki de özgürlüğe imza atmakla ilgili bazı kararlar verip bu gündemi uygularsanız size çözüm verecektir bu dolunayda. Yine yükselen yengeçler için ise dolunay 6-12 aksında gerçekleşiyor. Hastalıklarla ilgili 6. ev hastalıkları da ifade eder. Hastalanmak, ateşlenmek gibi durumları da bahseder. İşte çok fazla koşmaktan baldırlarım ağrıdı gibi de etki verir. Diğer yandan kedilerinizin, kedi değil, ben de kedi olduğu için kedi çıktı, evcil hayvanlarınızın hastalanmasıyla ilgili gündem verebilir.
Yine günlük yaşamınızda gerilim yaşama potansiyeliniz çok fazla yüksek. Gerilebilirsiniz, strese girebilirsiniz. Satürn sizi 9. evinizden sıkıştırıyor bu dolunayda. Yine uzaklarla ilgili, yabancı diller, kültürlerle ilgili, yurt dışı ile ilgili, mahkeme süreçleriyle ilgili bazı durumların sizi gerilime sokmasından bahsediyor. Yine <clears throat> anlaşmaya varacağınız gündem ise Merkür sizin 6. evinizde olduğu için daha çok kariyer anlaşmaları, yeni bir işe başlamak, yeni bir hedefi gerçekleştirmek ile ilgili bir imza atmaktan, bir yayıncılıkla ilgili bir imza atmaktan, kariyer hedefleyen bu gerginliğin ardından sizi aslında kariyer hedefinize götürecek bir etki de doğacak. Bu da iyi tarafına kadar gerilseniz de, strese girseniz de. Yükselen aslanlar için ise 5-11 aksında gerçekleşiyor. Çocuklar, aşk hayatı, borsalar, kariyerden elde ettiğiniz gelirlerle ilgili bazı farkındalıkların ortaya çıkmasından bahsediyor Dolunay. Satürn sizi ortaklı gelirler evinden sıkıştırıyor. Yani ortaklı gelirinizin kısıtlanması ile ilgili evlilikten gelen gelir, ortaklıktan gelen gelir ya da işte bir ticaretle uğraşıyorsunuz, müşterilerin azalması, ödemelerini yapmaması gibi gerilimleri yaşatabilir size. Ancak burada 5. evinizde Merkür'ün olması sizi uzaklarla ilgili bir anlaşma yapmak, yurt dışından bir iş bağlamak gibi mesela ya da yurt dışından biriyle anlaşmak gibi ya da bir çözümün yurt dışından olmasıyla ilgili bazı yöntemler çıkabilir hayatınızda. Bunu kullanın haritalarınızda destekliyorsa. Yükselen başaklar için ise Dolunay 4-10 aksında gerçekleşiyor. Hedef noktanızda aileniz var. Ailede biraz gerilim var zaten. Evde tamirat, tadilat var, taşınma var. <clears throat> Savaş var <laughs> gibi aileyle ilgili konularda ve aileyle ilgili hedeflerinizdeki konularda belki de bazı şeylerin açığa çıkmasıyla ilgili gündemleriniz olacaktır. Satürn sizi birliktelikten yana zorluyor, evlilikten yana zorluyor, ortak hareket etmekten yana zorluyor. Aslında bu gerilim de bundan dolayı çıkıyor. Ancak Merkür'ün sizin yine 4. evinizde olmuş olması ve ortaklı gelirlerle ilgili anlaşmalar yapacak olmanız, evden iş yapmak mesela, evden yayın yapmakla ilgili bir anlaşma yapmak gibi gündemlerin olması size ortaklı gelir kazançları elde edecektir. Bu yine dördüncü evinizde Mars'ın annemle babam gerilim yaşıyor gibi de kavga ettiler gibi de bir enerji verir.
Ancak işin sonunda bir anlaşmaya varmak gibi duruyor. Belki bir iş anlaşması ile ilgili bir başlangıç yapmak. Yükselen teraziler için ise 3-9 aksında gerçekleşiyor bu dolunay ve yolculuklarla ilgili, seyahat etmekle ilgili gündemleriniz var arkadaşlar. Yine kardeşler, kuzenlerle ilgili, yakın çevre akrabalarla ilgili de bazı gerilimler var. Sizin günlük yaşamınızı sekteye uğratacak bazı problemleriniz olabilir. Buradan baskı altındasınız. Ancak yine Merkür'ün sizin 3. evinizde olmuş olması belki bir evliliğe imza atmak. Bu dönem sizin için çünkü böyle etkiler sunuyor olabilir. <clears throat> Ya da bir ortaklığa başlamak. Yakın çevremdeki kişilerle ortak iş yapıyorum gibi bir duruma başlatacak enerjiler de taşıyor arkadaşlar. Bu da olumlu tarafı. Yükselen akrepler için ise 2-8 aksında gerçekleşiyor dolunay ve parasal maddi konularla ilgili bazı gerilimler var hayatınızda. Fazla para harcıyor olabilirsiniz ya da fazla gelir elde ediyorsunuzdur. Kontrolü kaybetmişsinizdir. Bununla ilgili bazı ya gerilimlerin ya da farkındalıkların açığa çıkmasıyla birlikte maddi konularla ilgili aslında size biraz yarıyor. Bu maddi konularla ilgili yeni anlaşmalar yapmak için bir gündeminiz olabilir arkadaşlar. Hedef noktanızda zaten sizin günlük yaşamınız var. Günlük yaşamı düzene sokmaya çalışıyorsunuz. Bu konuyla ilgili de bu dolunay size fırsat veriyor aslında. Yükselen yaylar için ise ilişkiler aksında gerçekleşiyor. 1-7 aksında gerçekleşen bu dolunay birinci evinizde Mars'ın olmasından dolayı aslında savaşan kişi sizsiniz. Biraz savaş enerjiniz var, dövüş enerjiniz var. Karşınıza gelen insanların duygusal davranmasına sabredemiyorsunuz ve öfke patlamaları yaşıyor olabilirsiniz. Bu sizi biraz geriyor. Merkür sizin yine birinci evinizde bir anlaşma yapacaksınız. Bir çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, borsalarla ilgili bir anlaşma yapma sürecindesiniz. Finansal bir işe başlamakla ilgili de gündem verebilir. Ya da şans ve fırsatınızla ilgili yeni bir konuşma yapmak, bir başlangıç yapmak gibi bir gündemde verebilir arkadaşlar. Yükselen oğlaklar için ise 6-12 aksında gerçekleşiyor. Ruhsal açıdan çok fazla gerilim içindesiniz. Baskı altındasınız. Günlük yaşamınızda çok fazla duygusal davranıyorsunuz bu konudan dolayı. Bu size gerilim yaşatıyor. Ancak Merkür'ün sizin 12. evinizde olmuş olması ruhsal açıdan ailevi bir meseleyle ilgili bir anlaşmaya varmak istiyorsunuz. Bu konuyu da gündeme getireceksiniz ve belki de aile içi konularla ilgili ya bir konuşma yapacaksınız ya bir anlaşma yapacaksınız. Ya da işte evden Ruhsal konularla ilgili yazı yazmaya başlamakla ilgili de bir enerji verebilir size bu. Ama siz yükselen oğlak olduğunuz için daha çok çalışma enerjisi verir. Oğlaklar çalışmayı sever çünkü. Öyle verecektir. Yükselen kovalar için ise 5'e 11 aksında gerçekleşiyor dolunay ve <clears throat> sosyal çevrenizde çok agresifsiniz. Sosyal medyayı kullanan bir insansanız çok fazla agresifsiniz. Bu agresifliğinizin sebebi biraz maddi konularda sıkışmış olmanız. Belki gelir artırmak için sosyal çevrenize karşı veya sosyal medyaya karşı agresif davranıyorsunuz ve bunun mücadelesini veriyorsunuz. Ancak bu agresifliğinizin altında Merkür'ün size iyi, olumlu geleceği için yine yakın çevreyle birlikte belki de zekayı çalıştırmak için yaptığınız bir durumdur bu. Ve zekayı çalıştırıp bu size kazanç olarak ve bir anlaşma olarak gelecektir. Belki de istediğinize kavuşuyorsunuz ve son olarak yükselen balıklar için ise arkadaşlar 4-10 aksında gerçekleşiyor bu dolunay ve kariyer hayatınız alt üst olmuş durumda, gerilim yaşıyorsunuz. Çok fazla kendinizi baskı altında hissediyorsunuz ve karma karışıksınız belki de. Satürn sizi aslında birinci evinizden sıkıştırıyor. Hani durumu sanki ortaya çıkaran siz misiniz gibi, bu baskıyı, bu gerginliği yaratan siz misiniz gibi otomatik böyle agresifleşiyorsunuz. Özellikle amaçlarınız ve hedefleriniz ve kariyer hayatınızda otomatik gerilim yaşıyorsunuz veya yaşatıyorsunuz gibi bir durum var. Ancak bu gerilimin sonucu size sonuçta iyi yarıyor. Çünkü Merkür'ün yine kariyer evinizde olmuş olması maddi konularla ilgili bir anlaşma yaptıracaktır size ve maddi konularla ilgili bir anlaşma yapacaksınız gibi duruyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Umarım bu dolunay sizin haritalarınız destek veriyordur ve çok daha olumlu gündemlerle yaşarsınız. Çünkü gerçekten çok sert bu dolunay. Umarım tam tersini yaşarsınız ve size iyi gelir bu dolunay. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.